When mm -hmm. mm -hmm. Beyler, Kantonu'na hoş geldiniz. Teslimizlik temelini atmayı bizlere nasip eyledik. İnşallah da tamamlayın, halkımızın hizmetini sunmayı bize nasip eder. Tekrar hepinize hoş geldiniz de saygılarımı sunarım. Milletvekillerim, İl Genel Meclisi Başkanım ve Sekreterim İl Genel Meclisi Üyeleri eee değerli ee, muhtarlarımız, belediye başkanlarımız, köyümüzün e, sosyal tesisinin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla saygı hepinizi selamlıyorum. Bu pandemi sürecinde hepimiz teşkilat çalışmaları olarak eee bu pandemiden, pandemiden etkilenir ama, ama, ama yine de elimizden geldiğince halkımızı da eee sağlığını riske, riske atma da e, ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Kasım ayı içerisinde eee köyümüze yaptığımız ziyaret Köyü sırasında sayın sayesinde, muhtarımızın e, köyün acil çantası, ihtiyaçları konusunda bize e, köy ihtiyacı da, e, biz konağı ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz de e, kendilerine ivedilikle e, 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 yardım sözü vermiştik. De, e, sağ, sağ olsunlar e, Genel Meclisi Başkanımız ve sekreterimizin desteğiyle bugün gün temel atma durumuna kadar Getirdik teslimimizi. Meselesi. E, bugün e, inşallah, e, inşallah. hep birlikte Temel Ahmet için bugün burada bulunuyoruz. E, bu süreçte bize destek veren e, Sayın Genel Meclisi Başkanımıza, Genel Sekreterimize, Teşkilat mensubu arkadaşlarımıza ve milletvekillerimize e, buradan canı gönülden e, teşekkür ediyorum. Milletvekillerim, ilçe Başkanım, ilçe başkanım Belediye Başkanlarım, Muhtarlar Dernek Başkanım, Muhtarlarım, İl Genel üyelerim, Kıymetli vatandaşlarım, ben de hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben de e, her şeyden önce yılın memleketimize huzur ve sağlık getirmesini temenni ediyor. Burada başlanılan köy konağının e, Himmetoğlu köyümüze hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen hem merkez birlikte görev yapan genel meclis üyelerime de ben teşekkür ediyorum. Onlardan köylere destek vermeye devam ediyorlar. Vatandaşlarımızın üstleri olmasını diliyorum. Biz özel idare olarak, meclis olarak hizmetlerimize devam ediyoruz. Özellikle AK Parti hizmetleri baş, zamanında başlayan hizmetlerimiz artarak köylerimize yapılmaya devam ediyor. Biz vatandaşlarımızın bütün eksikliklerini biliyoruz. Hem milletvekillerimiz, hem teşkilatımız, hem ilgilenen meclis üyelerimizle beraber Bölgede vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah da hizmetlerimiz artarak devam edecek. Ben tekrar tesisin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Yapacağız mı yapacağız mı derken 5-6 tane konuşma çıktı başarılar. Evet ben de hepinizi saygıyla muhabbette selamlıyorum. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Köyümüzün temel atma töreni değil bu da açıkçası. Bu bir vesile oldu köyümüze gelerek vatandaşlarımıza sizlerle hasbihal etmek, sohbet etmek, birlikte beraber olmak. Sosyal tesisimizin inşallah açılışında da birlikte oluruz, beraber oluruz. Öncelikle bunu organize eden ilçe başkanı arkadaşımıza çok çok teşekkür ederiz. Biz milletvekili arkadaşlarımızla sürekli köylerimize, belgelerimize bir vesileyle gidip hazır etmek Biz istiyoruz. Beraber olmak istiyoruz. istiyoruz. Ama malum hem pandemi döneminden dolayı hem de bir vesile olmadan gelmek doğru da olmuyor. Bugün bu vesileyle aranızda olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Son zamanlarda yaşamış olduğumuz bu pandemi vesilesiyle özellikle köylerimizin ön plana çıktığı herkesin şehirde yaşayan insanlarımızın özellikle köylere gelerek daha sağlıklı, daha kaliteli bir hayat yaşamanın ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk, yaşamış olduk. Benim çocukluğumuzda köylerimizdeki nüfusumuzun, köy nüfusumuzun kent nüfusundan daha fazla olduğu dönemleri biliyorum. İnşallah o dönemlere doğru yavaş yavaş geliyoruz. Buraya zaman harcayıp buraya gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Burada gerçekten güzel bir hizmeti ilk adımları atılmış oldu. Muhtarım da çok heyecanlı. İnşallah bu heyecan devam eder. Bu bölgeye köyümüzü hizmet yapma aşkı inşallah çok hizmetleri kazandıracaktır diye düşünüyorum. Bu yaptığımız yatımız, sosyal tesisi tesis, inşaatını, inşaatını özel idaremiz, idaremiz ilgilenen meclislerimiz takip ederler. Bu inşaat yatımız, yapılır. Yatımız, ama, ama, ama sizlere düşen yatımız, görev, görev bunu korumak, görev, bunu korumak yatımız, bunun içini boş, boş bırakmak, bırakmak. Burayı, burayı yatımız, devamlı, devamlı bir şekilde aktif tutmak, bu sonuç itibariyle neyi kazandırıyor? Birlikte olmayı, birlikte kaynaşmayı, bir bütün olmayı gerektiriyor. Evet, evet, ülke olarak zor durumlardan olarak geçiyoruz. geçiyoruz. Özellikle bu, bu pandemi, pandemi büyüklerimiz açısından zor anları yaşattırıyorlar, yaşattırıyorlar bizlere. bizlere. Yaşıyoruz da. da. Yaşıyoruz Yaşıyoruz da. da. Bugün, Bugün bu programın yapılacağını bize il başkanı, ilçe Başkanı söylediğinde, başkanımız başkanımız söylediğinde başkanımız biraz endişeleniyoruz ne yazık, yazık, yazık ki. Yazık Çünkü pandemi her tarafta var. var. Bu salgın her tarafta var. İnşallah hiçbirimizi, ailemizi, çoluk çocuğumuzu bu pandemi uğramaz diyelim. İnşallah bu hastalıklara kapılmayız. Ama gidişatımız iyi. Bu gidişatımız için en önemli olan şey maskeyi hiçbir zaman eksik etmeyelim. Mesafeye dikkat edelim ve temizliğimize dikkat edelim. İnşallah daha güzel ortamlarda, daha kalabalık ortamlarda yine beraber oluruz. Gerçekten özledik. Birbirimizi kucaklamayı özledik. Tokalaşmayı özledik. Gerçekten bunların ne kadar değerli olduğunda artık anlamaya başladık. Bizler bugün buraya gelerek sadece burada amacımız temel hatta olabilir tabii ki ama burada uzun zamandır bir araya gelemiyorduk, sohbet edemiyorduk. Vatandaşlarımızla, köylerimizle bu şekilde ziyaretler gerçekleştiremiyorduk. Bu bağlamda hem ilçe başkanımız buna bir adım attı. Muhtarımız da bugün bizleri buraya davet etti. Allah razı olsun kendisinden. Ve gelecekte inşallah Hamdi Bey'in anlattığı çok güzel hizmetleri devam ettiriyoruz. Amacımız halkımızın layık olduğu ay, seviyeye ay, bütün ay, hizmetleri kavuşturmak. Sağdemir Başkanım, kıymetli sözlerimiz çok değerli ümmet olduğum çok değerli insanları ben de bir, sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Tabi genel sekreterimiz de, saygı de, de, bir, bir, de bir, onu da unutmayalım. Evet sözlerimin başında çok kıymetli vekillerin ikincisi burada Hamdi Bey, Polat, Ahmet Bey. Polat Bey biliyorsunuz Covid-19'da mücadele ediyor şu anda. Ama iyi selamları var. Kendisi bugün aramızda değil. Onun da selamını sizlere ileteyim. Sözlerinin başında. Evet, İmmetoğlu eee güzel köylerimizden bir tanesi. Benim de iş yerimde veya arkadaşımız çalışıyor. Onun için bu köyüm ben de eee özellikle yeni başkanım. Bugün burada çok kıymetli ilçe başkanımızın belki ilçe başkanımızın yapmış olduğu program için beraberiz. Millet doğumunda bir köy karar yapılıyor. Allah köy kanalı desem kocaman bir inşaat. Aşağı yukarı 400 metrekareden bahsediyor. Büyük bir inşaat. İnşallah bu inşaatın temelini bugün atıyoruz. İnşallah inşaat tuttuktan sonra açılışında hep beraber sağlıklı bir şekilde yaparız. Tabii vekillerin bahsettiği pandemi süreci devam ediyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tip toplantılarda yan yana geliyoruz ama işte mesafeye dikkat edeceğiz. İşte konuşmalarımızı erken bitirip Fazla da e, insanları sıkıntıya sokmayacağız. AK Parti iktidarında 18-19 yıldan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde şehirlerde ne yapıyorsak, nasıl belediyelerde çalışıyorsak, belediyelerde nasıl başarılı olduysak, işte köylerde ve ilgilenen ve özel idareyle <laughs> beraber bu işleri vekillerimizin de bahsettiği gibi yollar olsun, su işleri olsun gereken neyse köyleri daha yaşanır bir kent e, haline getirme çalışıyoruz ve çalışacağız bundan sonra da. Köylerimizin değerini pandemi sürecinde daha çok gördük ve yaşadık, ve yaşıyoruz. Onun için bu köylerde yapılacak her türlü işte yatırımda işte ilgilenen meclislerimizin hepsine Allah razı olsun. Onlar da Bunları yapıyorlar, e, özel beraber. Tabii başta bunları yaparken önemli şey, kıymetli yetkilimizin Ankara'da zorunda yapılacak destekler noktasında yapmış oldukları çalışmalar. Biz kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz.

Dükkanlar var dükkanlar. Dükkanlar yani da var. En büyük esnafı olmadı da var. Arkadaşlarım var. Sizleri de bekliyorlar. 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 Sizleri seviyorlar aynı zamanda. Yeni yanında ee, en üstten e, değişen şey. kurtarını söylediler de bize. E, Tabii ki bizler bizim için aracı oldu. Bizi kırmadık. buraya tekrar. Hayırlı Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ya da doğru. Ya. Bu karşısında var değil mi? Ama bundan Bu 本当に。